Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir Nisko videolarına daha hoş geldiniz. Bugün sizin için güzel bir sürprizimiz var. Ve bu sürpriz bizim için de olacak.
Wow.
Bakalım içine ne çıkacak.
Ben hiç görmemiştim ya. Yani internetten küçük gözüküyordu, sonra büyük. Bir de içinden kız erkek çıkacak, arkasında böyle şeyler var. Ay ay.
Kutunun üzerine ilk önce inceleyelim, hemen yazıyor. L.O.L sürpriz yazıyor. Kız ve erkek varmış içinde. Müzikli ışıklı bir şey varmış diyor.
Şöyle.
Ondan sonra başka daha ne yazıyor?
Dur göstereyim.
Başka da bir şey yok.
Dur göstereyim.
Kapalı bir kutu. Açalım görelim. Evet, bu kız ve erkek aslında gösterdiği gibi bakalım ne çıkacak bakalım.
Şunlar. Evet, çok mutluyum.
O zaman ne yapıyoruz o zaman?
Sonra internet başlayalım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, başlayacağız. Şimdi bir tane sorum var. İnternette iptal olmuştu, sonra gelmiş, inanamadık ya.
Evet, bize ilk önce biz siparişi verdiğimizde ondan sonra bize dediler iptal olmuştu.
İptal etti.
Ondan sonra herhalde bizden sonra satışı durdurmuşlar, öyle zannediyorum. En sonunu bize aldık. Bakalım içinde en son olarak bize ne çıkacak.
Oh be.
Bakalım.
Ağlardım arkadaşlar.
Asmin çünkü durmadan soruyordu. Nerede, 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 baba ne oldu, seninki ne zaman geldi, ne zaman gelecek?
Hadi ben başlıyorum.
Ben Asmin'e söylemedim, bu sürpriz yaptım. Sonra dedim Asmin sana sürpriz almıştım ve bu iptal olmuştu ve çok üzülmüştü. Bakalım ne olacak ya.
Allah'ım yarabbim.
Ver açayım, ben yardım edeyim.
Yine açılmıyor. Dur açtım.
O zaman dur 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 dur.
Ben burada açmıştım.
Ha. Asmin artık heyecandan açamıyor.
Vah, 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 vah.
Oo, güzel bir kutusu var Asmin arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen inceleyeceğim ben. İnceliyorum. Bakın.
Hemen hemen içinde neler olduğunu göstermişler arkadaşlar.
Evet, hemen göstereyim. Ben göstermek istiyorum.
Şöyle bu tarafa bakarsak görebiliyoruz.
Çok, çok büyük.
Burada iki tane şey var.
Çok büyük arkadaşlar.
7 tane sürprizi varmış arkadaşlar. Bakalım açalım görelim. Hadi aç bakalım.
İncelemek istiyordum ama. Neyse ben açacağım. Şurada arkadaşlar.
Ama dur ben sana yardım edeyim istersen.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Yani bu fermuarlı sizin.
Oo, pembe bir kutu.
İçinde boş boş kutu gelirse.
Tut bakalım, tut.
Allah'ım. Dur, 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 dur. Çok mutluyum. Aa bu ne? Aa bu ne? Çok komik. Çok zor arkadaşlar. Bunun fermuar yerini buldum. Bu ne? Arkadaşlar.
Aa, güzel müzik. Müzikli kutusu.
Aa bu saatti.
Bakalım.
Aa bu.
Aa, iki tane ayakkabısı çıktı arkadaşlar burada. Buradan yana acaba ne çıkacak?
Ay çok müzik.
Oo, burada da şey çıktı arkadaşlar. Müzik nerede kapanıyor?
Ay başımız ağrıdı.
Evet, müziği buradan açalım.
Dur ben açacağım, ben açacağım.
Evet, uzay mekiği gibi. Buralar bitti aslında. Şimdi burayı açmamız gerekiyor.
Dur.
Aa, burada bir tane daha yer varmış aslında. Burayı da aç bakalım.
Şifreli. Aa.
Orada EAMZ çıktı arkadaşlar.
MZD.
Bakın kutuya ne koymuşlar, içerisine koymuşlar. Hop, kapatalım.
Ama bunu paketlemeleri gerekiyordu. Yanlış bir şey.
Aç bakalım. Oo.
Sadece bunlar erkek de çıkması gerekiyordu.
Evet.
Yanlış yapmışlar.
Demek ki acaba bu şey mi? Kız mı erkek mi? Hangisi tarif edersen onu söylüyor herhalde. Bakalım burada ışık yanıyor mu? Evet, bunda bir de buradan bir ışık yanıyor böyle arkadaşlar.
Ay. Çok zor takılıyor zaten.
Bakalım kutumuzu açtık.
Ne çıktı ki?
Bu elbisemizi giydirelim bakalım. Önce bu kol, önce kollar. Sonra altı.
Ay bu.
Ay yanlış giydirdim. Ben arkasından elbise arkasından giydiriyorum.
Ama bunlar şey olmasın, sürpriz paketi yapmaları gerekiyor.
Evet arkadaşlar, kutumuzu açtık ve bunlar çıktı. Bir tane bir çeşit bebek, bir tane plastik bir elbisesi var. İki tane ayakkabısı var.
Tabii ki hepsi plastik.
Evet Asmin. Asmin kutuyu açmayı nefesten gidiyorum.
Benim iki tane şey var. LOL bebeğim var.
LOL bebekler genelde bu şekil. Küçük oluyor. Ama güzel, eğlenceli, daha eğlenceli gözüküyor.
Şu kadar.
Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Asmin gibi, Asmin'e benziyor.
Şu kadar arkadaşlar.
Aa Asmin dikkat ettin mi? Bak bunun seninki de pembe çıktı, seninki de pembe.
Evet arkadaşlar bu kadar bir şey.
Evet, LOL bebekler küçük, özellikleri bu olması gereğince bence.
Böyle. Bence özel yapmamışlar.
Ama güzel yani, eğlenceli bir video oldu bence. Bence açarken eğlendik.
Evet.
Sürprizleri biraz daha fazla koyabilirlerdi. Daha çok mutlu olmamız için ama çok fazla bir şey koymamışlar ama ne yapalım bununla da.
Evet. Evet. Paket. Demek ki onlar bilmiyorlar paketi nasıl kullandıklarını.
Evet, bence de onlar bilmiyorlar. Buradan LOL bebek üreticilere sesleniyorum.
Demek ki internetlerde kötü oluyormuş. Burada yakın yerlerde güzel oluyormuş.
Yok, benim son olarak LOL bebek satıcılarına tavsiyem içine biraz daha içerik koyun, içine birazcık daha elbise koyun, elbise koyun, eşya koyun ve daha güzel olsun. O yüzden hep
Bunu çanta olarak kullanabiliriz böyle. Çok güzel.
evet, bunu çanta olarak kullanabilir. Geçen slime'ı, LOL slime'ıydı aslında.
Piknike gitmiş.
O LOL slime'ı vardı.
Evet. Rose slime'ı.
Onu LOL slime değil miydi o?
Love slime.
Yok, o LOL değil miydi? LOL slime yazmıyor muydu? LOL. LOL mu yazıyordu zaten?
Yok slime.
Slime. Geçen slime aldığımız kutuyu da hatırlarsınız geçenki videolarımızda.
Evet.
Onunla beraber olabilir.
Şöyle.
O mordu, bu pembe.
Dur bekle.
Asmin'in pikniğe gittiği zaman kullanabileceği çantalar oldu en azından.
Bekleyin arkadaşlar. Özelliğine bakalım. İşte özelliği yok.
Yapacak bir şey yokmuş. Ne yapalım. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Böyle oluyor.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Asmin'in dediği gibi zil de açmayı unutmayın.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Tekrardan hoşça kalın.